Eskilere dönülüyor artık yani. Şimdi
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne bu gaz kokuyor ya?
Konuşuyor gari.
Heh.
Başla Uğur amca.
Uğur Kavcı pompala bakalım.
Şu ceyran parasını veremediğimiz için bu eskiye dönüş yaptık. Mecburuz yani etmeye.
Zam geldi.
TEDAŞ'la bir türlü anlaşamıyoruz. Geliyor geliyor zamlı geliyor. Bugün 50 lira alıyorsa bir ay sonra 60 oluyor.
Dün 170 milyon gelen bir vatandaş kendini neredeyse asıyordu. Onu da söyleyin Uğur amca. Uğur amca ne yapıyorsun sen?
O arada olur.
Şey mangal mı yapıyorsun ha?
Ha, mangal koyacağız.
Hızlı geldi de aşağı çok birikti onun için.
Mehmet kal da Meme'yi açacağız.
Aşağı bunu veriyorum böyle aşağıda kaldı.
Buna löküz derler. Yeni nesil bilmiyorsa bilsin.
Üçü de benim bunlar.
Buna löküz derler. Buna kandil derler. Lambası olduğu için kandildir. Lambalı olanlar lambalı aydınlatma. Eskiye dönüş yapılacak. Buna eskiler hepimiz biliyoruz bunları. Yenilerden hiç bilen yok. Çoluk çocuk öğrensin. Üniversitede isterse bunlara bir ders versinler. Bir gün olacak ceyranlar kesilecek. Bu garanti yani nasıl olsa. Bağlılıktan kesilecek. Herkes ödeyecek dermanı kalmadı milletin yani. Zam üstüne zam, zam üstüne zam. Araya yok, sonra yok. Parası olanlar geçiniyor, parası olamayanlar cızıklıyor. Hepimiz böyleyiz. Ben de cızıklıyorum bir kere. Bu ay 50 geliyorsa haftaya bir ay sonra 60 geliyor, 70 geliyor. Bunun sınırı yok galiba böyle. Aa bak bunları tamir ediyor, hem para kazanıyor, hem pompalıyor. Ha. Bütün arkadaşlar görsün işte. Ha.
İnsanlar eskiye dönecek.
Ha, eskiye dönecek yani muhakkak yani böyle bir görsün. Yeni nesil hiç bunları gördüğü yok, bildiği yok. Ha. Bak, kandilden duman çıkar, koka. Ama lambalı olduğu için bu birinci sınıf. Zenginler kullanıyordu bunu. Bu orta aile kullanıyordu.
Bunu gariban.
Bu lambayı garibenler yani bunlar. Daha bunun daha camsı var. Tenekeden yapılan kandil denir ona yani. Kandil. Bu lamba, bu löküs. Hah.